Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İkinci, yani önceki videoyla ikinci yoksa üçüncü video yeni olanlardan, yeni hesabımla. Şimdi önce ben size yeni kurduğum kulübü göstereceğim. Morcivert diye bir kulüp. Hayır, yeni oluşturdum. Bunda yok. Morcivert. İsteyen gelebilir. Buradan sizlerle oyunlar falan oynayabiliriz. Oyunun adı Morcivert hatta. Dur, ben şunu mor yapabilir miyim? Evet. Şöyle. Ne oldu yani?
Hapşırdım. Ama bilerek öyle hapşırdım.
Şimdi Morcivert'te sizi bekleriz. <laughs> Morcivert diye bir tane kulüp vardı zaten. Söyledim size. Yani daha yeni söyledim. Morcivert kulübüne gelirseniz sizlerle oyunlar, kendi kuracağım arenalar, yani 1000 kupayı şimdi bu video yapacağız. 1000 kupa olacağız bu videoda. Onda şimdi birazdan oyunlar yapacağız. Morcivert kulübüne beklerim. Sizlere şimdi şey yapacağım. Yani zaten aile dostu şey falan kapalı. İsteyen gelebilir. 30 üyeye kadar var. 30'un üstüne çıkartabilir miyim bilmiyorum. Katılım açık, aile dostu açık. Yer Türkiye, gereken kupa 200, bence 0. 0 olsun, tamam. Şimdi böyle değiştirdim. Mega kumbarayı açmak için bence gelin. Siz gelmezseniz açılmıyor. Tek kaynağı sizi buldum. 7000 altın vardı. Harcadım. Ama 1000 ile de kulüp oluşturdum. Şöyle gözükmeyeyim. Adının üstüne gel. Ya ne ara attı? Gitme, gitme, gitmiyorum. Şu Pearl da bir gidiyor ya. Bizde Cordelius vardı değil mi? Dedim ve Cordelius.
Gel gel. Fadime, Fadime. Çabuk. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Cordelius, Cordelius. Öldürdü bizimki Cordelius'u. Cordelius. Bizim Cordelius, Cordelius'u nasıl öldürdü? Çok güzel anlar. Mü? Artı 8 aldık. Cordelius direkt yok ya. Pearl olur mu?
Bağırmak normal bir şey. Özür dilerim ama bunu görünce siz de bağırırdınız.
Yok. Abla. Videodayım.
Bağırdığım için özür dilerim ama bunu siz de görseniz siz de bağırırdınız.
İnşallah iyidir. Söyleyecek bir şey bulamadım.
Göstereyim mi?
Bu normalde ikinci kayıt. Çünkü annem odaya bir baskın attı küçük. Küçük bir baskın attığı için ondan da bir sorun oldu. Öyle öyle. Yeni video açtım. Yoksa o diğer videoda 7. dakikadaydım. Name name name. Veramenki sushiki. Hayır Nokia ki. Araç gidiyor mu? Gidiyormuş mu diyor. Ah Fadime Fadime. Dünya düştüm Fadime. Üstüme bir şey mi düşecek şimdi? Shibanita. Shibanita. Shiba. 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 Aa, Frank bizim yerimize doldurmuş. Artı 8 daha. Ben varım. Hep böyle böyle yapacağız. Böyle böyle çok kazanıyor ama. Şu an galiba 30'da. Artı 30. Bu turdan sonra ana ekrana geçecek. Bir.
Hayır ya. Meg gelmiş Piper'a dalmaya çalışıyor. Büyük şeysiz. Robotsuz. Makinesiz yani. Her şey birbirine girdi zaten. Ama önce şunu öldürmek gerek. Gerek yani. Hayır, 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 hayır. Oh, teşekkür. Şu gaz çok işimize yarıyor. Gelemezsin. Buraya gelen ölüyor. Şıhibanitana. Onlar kazanamaz. Biz de kaybedemeyiz. İyi en azından Mega hayatta. Ya yine mi? Annem 3 saattir bir odaya giriyor ya. -2 yedik şimdi de. Neyse önceden kastığımız vardı. Artı 15. 35 oldu. Abla sesi kıs veya kulaklıktan dinle.
Ben burada değil.
Ne yapayım ben? Düştüm hadi. Tip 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 dım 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 dım. Görümceler hayatta. Dım dım dım. Tencere tava tava tencere tava tencere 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 tava tava tencere. El Primo nasıl hayatta kaldı ya? Neyse bizim onların vagon nerede? Bizim vagon nerede? Abim biz kazanıyoruz. Haberiniz var. İki tane ulti kullandım. Ve zaten oyun bitecek şimdi.
Yıldız oyuncuymuş. 43. 43. 55 olacak galiba. Yani 955. Ben bu taraftan gidiyorum. Şunları engelleyeceğim, durduracağım. Bize Sandy ile Gus varmış. Daha yeni öğrendim. Yani Gus'ı biliyordum da Sandy. Sandy'yi bilmiyordum. Aa, İkimizin de kalkanı var. Şimdi işiniz bitti oğlum. E benim neden canım azalıyor? He. Ya ama şu Byron'u da ya. Bir akıl falan verin Byron'a. Bizim Gus beyne girdi.
This can get dangerous.
Sandy'nin ulti var. 11 dakika mı? Ben videoda olduğumu unutmuşum. 950. Aşamalıya geçeceğiz. Aa, ben bunu 1000 kupa yapmadan gitmiyorum. Kaç dakika olursa olsun bana ne.
Tişörtümle oynuyorum ben. Çok uzun sürüyor. Aa, dur taktiğimi yapayım. Clanky de o şeyi, arabayı. Ya bizim takımda bir mek olacaktı şimdi. Şu Lucas da hareket etmiyor Clanky olan. Heh, kazandık biz de. Daha yeni anladım kazandığımızı. Oy. Çok uzun sürdü ya. Bence çok uzun sürdü bu video ya. Bu oyun da son olsun bence. Ondan sonra başka gün çekeriz. 1000 kupa olmaya. Veya siz yokken 1000 kupa olurum.
Ben de hiç konuşmuyorum. Zaten bir şey yok konuşacak. Allah, baloncuk boşa gitti. Bu son olsun dedim, nazar değdi. Ben bu videodan sonra kendim 1000 kupa yaparım. O zamana kadar arenalarda yaparım. Bence artık kapatak. Morcivert kulübüne katılmayı unutmayın. Kulüpte sizlerle pek çok şey yapacağız. ID falan vereyim isterseniz. Şöyle. Kulübe gelin isterseniz. Tüm takipçilerim gelsin yani. Kulübe gelenlere altın verebilirim. Vermeyi bulursam. Aa, ya hayır. Hey. Yanlışlıkla maça girdim. Neyse. Ben videoyu kapatacağım mecburi. Arkadaşlar. Çok uzun sürdü. 16 dakika. Hepinize bay bay. Şu an akşam. Sizde sabah olabilir. Şu an akşam olanlara iyi akşamlar, sabah olanlara bay bay.